Ahiret şehvetleri dünya şehvetlerinden daha büyük olsa bile orada şehvetlere yönelmek tecelliyi engellemez. Şimdi şehvet ahirette de var. Ama orada tecelliyi engellemiyor. Çünkü neden? Çünkü orada tecelli gözleredir. Gözler ise şehvet mahalli değillerdir. Orada yani dünyada ise tecelli iç gözlere ve içedir. Dışa değildir. İç ise arzu mahallidir. Dünyada. Demek ki dünyada tecelli iç gözlere, içe. Bu gözlere değil. Zahiri gözlerimize değil. Dünyadaki tecelli iç gözlere, içedir diyor. Ve iç arzu mahallidir. İşte onun için e, şehvetler dünya hayatında insanı engellemiş oluyor. Ama ahirette ki şehvet insanı engellemiyor. Neden? Ahiretteki tecelliler ise gözlere. Gözlerde şehvet mahalli değildir diyor.
Peki o bağlamda kalp gözü dediğimiz şeyde o, o tecelli ediyor yani iç, içe dediği.
Şimdi iç, içe tecelli tabii ki kalp, yani iç kalbimize bir tecelli hasıl olmakta.
O da işte kalp gözü olmuş olmuyor mu?
Ancak arzu mahalli de var ama. Arzu da içimizde.
Tamam.
Arzu var ya bizde.
Tamam. Bütün dünyanın bütün şeyleri zaten cam.
Nefsten kaynaklanan heva, heves, arzu. Dolayısıyla bu gözle bakmamız hasebiyle arzu e, olması nedeniyle bu tecellileri iç gözlere, iç, ne diyor? İç gözlere, içe arzu mahalli olması nedeniyle diyor. Orada bak, çünkü orada tecelli gözleredir dünyada. Gözler ise şehvet mahalli değildir. Orada yani dünyada tecelli ise iç gözlere ve içedir. Dışa değildir. İç ise arzu mahallidir. Arzu mahalli olması nedeniyle bundan kaynaklanıyor. Arzu ve tecelli ise bir mahalde toplanmaz. İkisi bir, bir mahalde, tek bir yerde toplanmaz. Hem arzu hem tecelli.
Tamam şimdi.
Bu nedenle kalpte de iki sevgi olmadığı gibi işte.
Hani
Hem Allah sevgisi hem dünya sevgisi ikisi birden kalbe girmez. Olmaz.
dünyayı kalbinden attığın zaman o gelen tecellide cuk diye oturuyor sana.
Ya aynen tabii, çünkü
Allah'ın gözüyle görmüş oluyorsun.
iç hal tek bir tecelliyi kabul edecek nitelikte. Tek bir sevgiyi, tek bir yönelişi. Kalpte hem dünya sevgisi hem Allah sevgisi olmaz. İki, iki şeyi birden sığdırmıyor kalp yani. Birini alır, kabul eder. Allah sevgisini alıp yerleştirdiyse o zaman dünya sevgisi kalpten çıkar. Dünya sevgisini yerleştirdiyse kalbe, o zaman Allah sevgisi çıkar kalpten.
Tamam işte.
Bu nedenle arifler ve zahitler bu dünya hayatında arzularını yerine getirmeyi ve onun arzularıyla ilgilenmeyi azaltmışlardır.